Arkadaşlar merhaba. Bu videoda sizinle birlikte İsme adında bir Web3 platformuna kayıt yapacağız arkadaşlar ve burada kendi tokeni olan İsme'den kazanacağız. 350 İsme kazanacağız arkadaşlar. Her referansa da 50 adet vermekte. İlerleyen süreçte ek duyuru geçeceğiz tabii ki. Arkadaşlar duyurularımızı yani YouTube'a video çektiysek şuradan topluluk kısmında paylaşıyoruz zaten. Evet. Yani katılacağımız bazı testnetleri de ön kayıtları da burada paylaşıyorum arkadaşlar. YouTube'a sürekli video çekemiyorum. Ama şöyle Telegram kanalıma bakarsanız Gidi YouTube'da tanıtmadım. Onomi ödeme aldık arkadaşlar. Onomi'yi burada tanıtmadım. Hackless tanıtmadım. Bitexen'den, Dmail gibi. Yani çoğu şey arkadaşlar size şöyle söyleyeyim. Çoğu şeyi YouTube'da paylaşmıyorum. Ama gördüğünüz gibi Airdrop kanalımızda yani Telegram kanalımızda paylaşım yapıyoruz. Telegram kanalımıza gelirseniz sizin için de daha iyi olacaktır. Yani sohbet etmek isteyen olursa zaten şu kısımdan da direkt sohbet edebilir. Örnek bir tane videomuza girelim. Evet, daha fazla göster dedik. Arkadaşlar burası bizim airdrop paylaşım grubumuz. Yani duyuru grubumuz arkadaşlar, öyle diyeyim. Burası da bizim sohbet grubumuz. Buraya gelerek kendi bulduğunuz airdropları ya da bir airdrop hakkında sohbet edebilirsiniz arkadaşlar. Hatırlatmamızı da yaptığımıza göre evet platformumuza geçebiliriz. Buradan arkadaşlar videonun altındaki linkten girdik. Create Now dedik. MetaMask ya da Phantom ikisinden birini seçin. Ben MetaMask ile giriş yapacağım. Kilidi aç dedim. Evet, birinci hesabımı seçtim. Sonraki dedim, bağla dedim. Cüzdan bağlantımı yapıyorum. Bir daha imza verdim. Evet. Git adın ne olsun diyor. Ramazan Çiçek yazdım. Biyografiye. Orayı boş bıraksak da olur sanırım. Ama ben direkt şöyle kanalımızın bağlantısını yapıştırdım. Create account dedim. İmzala. Evet. Hesabımı oluşturdum arkadaşlar. Hesabımızı oluşturduk arkadaşlar. Şimdi bu kısma bir kere tıklıyorum. Edit profile diyorum. Evet. Cüzdanım gördüğünüz gibi bağlı. Biyografim burada. URL burada. Twitter'a tıkladım. Verify dedim. Kullanıcı adımı yazıyorum. Twitter kullanıcı adımı. Yazdım arkadaşlar. Next dedim. Make a tweet dedim. Twitter gönderisi oluşturuluyor. Evet. İmzaladım. Yani tweet attım.
Verify butonuna tıkladım. Başarılı. Kaydet dedim arkadaşlar. Kayıt da başarılı. Arkadaşlar işlemlerimiz bu kadardı. Bakın şuradaki üst kısma arama yerine şöyle Ramazan Çiçek diye yazarak bu şekilde takip edebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle follow diye buton çıkacaktır. Gelişme oldukça ek duyuru geçeceğiz. Bu videoda anlatacaklarım bu kadardı. Bol kazançlar.